Herkese YouTube kanalımdan selamlar arkadaşlar. Tabi daha önce incelediğimiz hisseler var. Bunları tekrar analiz ediyoruz. Seyrine bakıyoruz. Birçok da sorulan hisseler var. Tabi sürekli aynı hisseleri soranlar da var. Ama biz elimizden geldiği müddetçe daha önce incelediğimiz veya daha sonra yorumunu bıraktığımız hisseleri veya sizlerden gelen önemli hisseleri analiz yapıyoruz arkadaşlar. Trabzon Liman hissesi 26'lara düşmüştü. Biz 26'lara kadar düşünce Trabzon Liman hissesinin artık alınabilecek hisselerden birisi olduğunu söylemiştik. Öncelikle şunu da söyleyelim. Kanalımızda kesinlikle al sat tut tavsiyesi verilmemektedir. Zira halka açık kanallarda al sat tut tavsiyesi verilmiyor ve SPK kanunca da uyarılarda bulunuyor. Bunlardan birisi de biz kesinlikle yatırım danışmanları şeklinde sizlere hisseler al sat tut tavsiyesi vermiyoruz. Kanalımızda da al sat tut tavsiyesi olarak algılamayın arkadaşlar. <clears throat> Mehmet Demir kardeşim merhaba. Trabzon Liman hissesini 6'lardan 26'lardan takip alabilirsiniz demiştik ve bundan bir ay önce de temettü dağıtacağını söyledi ve 40'lara kadar çıktı. 40'larda da temettü dağıttı Trabzon listesi ve temettü dağıttıktan sonraki günde tekrar düşüşler yaşadı. Bugün itibariyle de Trabzon Liman hissesi 30 TL'lerde takip alınacak hisselerden 30 TL'lerden şu an itibariyle hani takip alabilirsiniz. 33-35 gibi civarlarda da takipten bırakabilirsiniz. Yani Trabzon Limanı'nın tekrar 40'lara çıkması için uzun müddet beklemek gerekir. 40'lara çıktığında da zaten temettü vereceğini söylemişti. Temettü sayesinde oralara kadar çıkmıştı. <clears throat> Bazit Bozdağ Van Gıda'yı sormuş. Vanet'i sormuş. Van Gıda uzun zamandır hani iniş çıkış yapıyor. Günlük tavanlar yapıyor. Fakat Van Gıda'sında uzun zaman zarfı içinde bir yükseklere çıkacağı kanaatinde değilim. Biraz yatay seyrede iniş çıkışlarda olacaktır Van Gıda. Sizin sorduğunuz birçok hisseler var arkadaşlar. Biz elimizden geldiği müddetçe, ben biraz elimden geldiği müddetçe önemli olan kısımları sizlere bildirmeye gayret ediyorum. Numan Koca merhaba. Bera Holding'i sormuş. Bera Holding ve Yeşil hissesini malumunuz çok soran var. Yeşil hissesi içinde vakti var diyelim. Yeşil hissesinin vakti var. Jant sayı soranlar var arkadaşlar. Jantsa şu an 62'lerde 63'lerde ama gerçekten Jantsa çok değerli bir hisse. Hem hacim olarak hem karlılık olarak hem yatırım olarak çok sağlam hisselerden birisi. Fakat bedelsiz bölündükten sonra Jantsa bir türlü ilerlemedi. Ama ben Facebook sayfamda da yazdım. WhatsApp grubumda da söyledim. Ben 3-4 ay içerisinde ben Jansa'nın 100'lere kadar, 101, 102'lere kadar çıkabileceğini, yani Jansa bir hareketlendi miydi? Jansa'yı tutacak kimse göremiyorum. Yeter ki Jansa hareketlenmeye başlasın. Ben 102, 101'leri Jansa için hedef noktalar koymuşlar. Tabii kesinlikle her zaman söylediğimiz gibi bunlar al sat tut tavsiyesi değil, sadece takibe başlı hisseler arkadaşlar. Sizler sormak istediğiniz hisseleri malumunuz zaten ben canlı yayındayken soruyorsunuz. Onun dışında da yorumlara yazanlar var ama ben gerekli analizleri yapılması gerekli olan hisseleri, bilhassa kar getirebilecek hisseleri sizlere buradan elimden geldiği müddetçe geçmişini geleceğini anlatıyoruz arkadaşlar. Hani bizlere <clears throat> güven şöyle, beni eskilere sorun arkadaşlar. Biz eskiden beri gerek sosyal medyada borsayla uğraşırız. Bizi siz eski borsacılara sorun. Ona göre bizi takip edin. Kanalımı takip eden bütün kardeşlerim benim için değerlidir. Hani sorduğunuz bütün soruları ben okuyorum. Gerek yorumlara, gerek Facebook'umda. Facebook'umda bu ara Facebook sayfamda Ali Osman Çetin BIST 100 yazarsanız Facebook sayfama da ulaşabilirsiniz. WhatsApp grubuma üye olmak isteyenler varsa da zaten topluluk bölümünde WhatsApp numaram var. Onun dışında sizlerden gelen önemli söylememiz gereken hisseler olduğunda da buradan sizlere <clears throat> elimizden geldiği müddetçe yorumlar yapıyoruz. Dardanel'i soran var arkadaşlar. Dardanel bugün 3.40'lara falan geriledi. Fakat Dardanel için ben 5 noktaları hedef göstermiştim. İlerleyen zamanlarda Dardanel'in 5'leri görebilecek hisselerden birisi olduğunu gibi tabii kesinlikle yatırım tavsiyesi, al sat tut tavsiyesi vermeden söylüyorum. Önümüzdeki süreç içerisinde Şubat ayı içerisinde ben borsamızda hareketlilik bekliyorum, yükselmeler bekliyorum. Bazit, Bozbağ, Kent Gıda'yı sormuş. Gıdaların, bütün gıda hisselerinin ben aslında bir hareketlilik bekliyorum. Gerek Şubat ayı içerisinde, gerek Mart ayı içerisinde, gerek Ramazan öncesi bir gıdalarda aslında ben hareketlilikler bekliyorum. Enerji sektöründe, inşaat sektöründe, gıda sektöründe bunlar da Şubat ayında başlayan bir ilerleyişle birlikte Mart, Nisan aylarında yüksek seviyelere 2000 ilk hedefimiz 2500'lerde endekste 2500'lere doğru yol alacağız arkadaşlar. Yeşil hissesini tabi soranlar fazla. Zaten bizim kanalımızda en fazla bana sorulan sorulardan birisi yeşil hissesi, bir de Merko. Daha önceden çektiğimiz videolar, uyarılarımız itibariyle de doğal. Yani Merko'yu gerçekten de hani 2 TL'lere düşecek dediğimizde bir sene oldu ve hala da düşüşler devam ediyor. Zannımızca da 2 TL'leri bulacak. Yeşil hissesi için de 2 TL'leri sabit yerler olarak belirlemiştik. İşte düşüşler oldu. 2.87'ler, 2.82, 90'lar ama ben yeşil hissesinin Önümüzdeki yatırımlarıyla birlikte tekrar belli bir zaman zarfı içinde yükselişleri, patlamaları gerçekleştirecek kanaatindeyim. Çünkü şu an birçok kişi Yeşil hissesini zararda 5'lerden 6'lardan terste kalanlar, bekleyenler var. Ciddi bir şekilde Yeşil hissesini bekleyenler var. Önümüzdeki süreç içerisinde ben Yeşil hissesinde açıkçası bir patlama bekliyorum. Sumas hissesi bugün artı 10 kapattı. Ben bir hafta önceki videomda 75'lerden Sumas'ın alıp uzun vadede beklenecek hisselerden birisi olduğunu söylemiştim takip amaçlı. Sumas için de yüzleri söylemiştik, üç haneleri söylemiştik. Sumas gerçekten sağlam bir hisse. Hani orta uzun vadede Sumas toplanabilir, bunu söyleyebilirim. Spor hisselerinde hareketlilikte Galatasaray'da var arkadaşlar. Galatasaray zaten 3'ler dipler. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Herkese sevgiler, saygılar.